E, hepinize güzel bir çarşamba sabahı diliyorum. Gerçi sabah da olmadı artık, öğlen oldu ama e, erken kalkmaya artık uzağız. Biliyorsunuz hepimiz geç kalkıyoruz. E, günün ilk dersiyle başlayalım. Ne yapacağız? Bir önceki videoda e, tiyatro terimlerini öğrenmiştik. Modern tiyatro ve geleneksel tiyatronun neler olduğundan bahsettik. Şimdi de dönem dönem tiyatronun ne, nasıl bir şekil aldığını, hangi dönemde tiyatro e, hayatımıza girmiş, hangi dönemde gerilemiş, Zeynep hoş geldin, hangi dönemde nasıl özellik göstermiş bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi ilk olarak Tanzimat dönemi tiyatrosuyla başlayacağım. Sizin de bildiğiniz gibi Tanzimat döneminde dönemine kadar edebiyatımızda batılı anlamda tiyatro yoktu. Ne vardı? Geleneksel tiyatro, modern anlamda tiyatro yok. Onun yerine geleneksel tiyatro dediğimizde Karagöz, Hacivat, orta oyunu, Metalı, köy seyirlik oyunu. Yani normal bir sahnede sahnelenen, dekoru olan modern anlamda bir tiyatromuz yoktu. Hepiniz hoş geldiniz. Tanzimat dönemiyle birlikte artık modern anlamda tiyatro hayatımıza girmeye başlıyor. İlk olarak Ceride-i Havadis gazetesinin bunda büyük etkileri var. Çünkü hepiniz hoş geldiniz. E, Tanzimat döneminde tiyatronun hayatımıza girmesinde Ceride-i Havadis. Neydi Ceride-i Havadis? Yarı resmi gazetemizdi. Etkisiyle olmuş aslında. Çünkü trajedi, komedi, opera gibi türler hakkında bilgi vermiş Ceride-i Havadis. E insanlar da demiş ki bu ne demek? Yani biz de bu türü alalım, biz de bu tiyatro türünü edebiyatımıza kazandıralım demişler. Ve bunu kim diyor? O ilklerin adamı, batılı anlamdaki ilk tiyatroyu yazan kimdi arkadaşlar? Şinasi'ydi. Hangi eseri? Şair Evlenmesi adlı eseriyle. Peki sahnelenmiş mi Şair Evlenmesi? Hayır, sahnelenmemiş. Peki sahnelenen ilk tiyatromuz ne? Hatırlayan var mı? Bu arada görüntü nasıl? İnternetim yenilendi. Kendi internetimden yapıyorum. Şu an mutluyum. Evet, şukulamadan geçmeyelim. Sahnelenen ilk tiyatro neydi arkadaşlar? Namık Kemal'in Vatan yahut Silistre olacak. Sahnelenen ilk tiyatro Namık Kemal'in Süpersin Hakan, Vatan yahut Silistre. Ama batılı anlamdaki ilk romanım Şinasi'nin Şair Evlenmesi. Şöyle bir durum daha var. O zaman şu bilgiyi de verelim. Trajedi ve manzum hikayenin ilk örnekleri. Bakın yani trajedi ve manzum olarak ilk hikayeyi kim yazmış arkadaşlar? Ali Haydar Bey yazmış.
Çok önemli bilgi mi? Hayır, çok önemli bir bilgi değil ama yine de aklımızda kalsın. Trajedi ve manzum hikayenin ilk örneklerini Ali Haydar Bey yazmış. Şimdi arkadaşlar, yerli, ilk yerli tiyatrolar başta Güllü Agop gibi Ermeni vatandaşların etkisiyle ortaya çıkmış aslında. Çünkü Ermeniler bizden bu yönde daha bilgililer. Ee, daha sonra ne olmuş? Türkçe oyunlar sergilenmiş. Gedikli Paşa Tiyatrosu, bakın hatırlayın, Gedik Paşa Tiyatrosu'nda ilk kez artık düzenli olarak Türkçe oyunlar, Türkçe e, tiyatrolar sergilenmeye başlamış. Hatırla, daha önce demiştik ki geleneksel tiyatroda kadınlar rol almazdı. Kadınların yerine ne vardı arkadaşlar? Kadın kılığına girmiş erkekler vardı. Çünkü e, toplum olarak yasaktı. Yani kadının e, sahneye çıkması, orada rol yapması yasak. O yüzden erkekler kadın kılığına giriyordu. Fakat bu sefer erkek kılığına girip kendini gizlemek için anlamasınlar diye. Çünkü tiyatroya gönül vermiş. İlk kadın tiyatrocumuz kim? Afife Jale. Şöyle bir hikayesi var arkadaşlar. Tanınmamak için erkek kılığına girmiştir. Tepki almamak için. Hepiniz hoş geldiniz. Komedi türünde yazanlar arkadaşlar hangi akımın etkisinde kalmışlar? Klasizm akımının etkisinde kalmışlar. Komedi türünde yazanlar. Peki dram türünde yazanlar neyin etkisinde kalmış? Romantizm akımının etkisinde kalmış. Peki Tanzimat döneminde ilk defa hayatımıza girdi dedik. İlk defa tiyatro ile karşılaşıyoruz dedik. Çok kusursuz olamaz değil mi? Yani illa kusurları olacak, illa eksikleri olacak. O yüzden Tanzimat dönemi tiyatrosu arkadaşlar olayların kurgusu bakımından ve sahne tekniği bakımından zayıftır. Ama öyle güzel bir yanı var ki şöyle söyleyeyim, Tanzimat döneminin birinci e, tiyatro, yani Tanzimat'ın birinci döneminin tiyatrosu için söylüyorum. Birinci dönemde tiyatro sahnelenmek için yazılmış. Kusurlu da olsa, zayıf da olsa sahnelenmek için yazılmış. Ama ikinci dönemde istibdat döneminin etkisiyle, baskıcı dönemin etkisiyle artık okunmak için yazılmış. Peki Tanzimat dönemi tiyatrosunda hangi konular işlenmiş? Aile gibi, gelenek gibi, vatan gibi, töre gibi konular işlenmiş. O zaman şu kısmı biraz toparlayalım. Diyelim ki Tanzimat döneminde ilk kez modern anlamda tiyatroyla karşılaşıyorum. Modern anlamda tiyatronun ilk yazarı Şinasi Şair Evlenmesi. Sahnelenen ilk tiyatro ise Namık Kemal Vatan Yahu Silistre diyeceğiz. E, trajedi ve manzum hikayenin e, örneklerini veren kim? Ali Haydar Bey. Yani aramızda belki de yabancılar vardır, belki de onlar yapıyordur diye düşünüyorum bunu bu arada. İlk yerli tiyatrolar Güllü Agop gibi kişilerin etkisiyle gerçekleşiyordu. Gedikpaşa Tiyatrosu'nda ilk kez düzenli olarak Türkçe oyunlar sergileniyordu. İlk kadın tiyatrocumuz İlk kadın tiyatrocumuz kimdi? Afife Jale'ydi. Oradakinin çok da önemi yok ya, sıkıntı yok yani. Sahne tekniği bak açısından, oyun kurgusu açısından kusurlu muydu? Evet, kusurluydu. Ama birinci dönem tiyatrosu oynanmak için, ikinci dönem tiyatrosu ise okunmak için yazılmıştı. Zavallı Çocuk, Gülnihal, bunlar kimin eseri? Namık Kemal'in eseri. Burada mesela birazdan söyleyeceğiz. Aile yapısından bahsetmiş Namık Kemal. Şimdi Namık Kemal'e geldiğimizde arkadaşlar altı tane tiyatro eseri var Namık Kemal'in. E, araç olarak görmüştür. Yani tiyatro iyi bir okuldur demiştir. Karşı tarafa e, derdini anlatmakta, düşünceni anlatmakta iyi bir araçtır demiştir. Bu da zaten toplum için sanat anlayışı e, buradan çıkıyor. Yani tiyatroyu da aynı bir roman gibi, aynı bir şiir gibi ne görmüş? Araç olarak görmüş. Romantik dramlar yazmış Namık Kemal. Hangi eserleri var? Biraz bunlardan bahsedeceğim. Vatan yahut Silistre'de. Şimdi şöyle bir hikayesi var arkadaşlar. Bir kere sergilendikten sonra Namık Kemal sürgüne gönderiliyor. Çünkü Osmanlı-Rus Savaşı'nı anlatan bir eser. Ee, insanlar galyana geliyor. Orada sürekli vazgeçme, özgürlüğünü koru, özgürlükten vazgeçme, hürriyet gibi temalar olduğu için insanlar galyana geliyor ve sokaklara dökülüyorlar. Bu yüzden de bu oyun sahnelendiği gibi Namık Kemal sürgüne gönderiliyor. Peki ne anlatılıyor Vatan yahut Silistre'de? Şöyle bir konu var arkadaşlar. Ee, İslam Bey diye baş kahramanımız var. Bu İslam Bey'i çok seven bir de Zekiye adlı bir kız var arkadaşlar. <laughs> Yok yok, birazdan alırız şimdi ders biterken S S'i. Sonuçta dinliyorlar ya. Ee, tekrar anlatıyorum. Bakın dinleyin şimdi güzelce. İslam Bey denen baş kahramanım var. Onu çok seven Zekiye var. İslam Bey e, savaşa gidince, Osmanlı-Rus savaşına gidince, Vatan yahut Silistre'yi anlatıyorum. Zekiye de erkek kılığına girip onun yanına gidiyor. Hani klasik erkek kılığına girip onun yanına gidiyor. Orada da Sıtkı Bey adında bir albay var. E, büyük bir komutan bu. O komutan ama zamanında askerlikten çıkarılmış, sonra tekrar askerliğe alınmış. O yüzden ailesini görememiş. Ailesi onu öldü sanıyor. E, bu kimin babası sizce? Zekiye'nin babası. Yani sevgilisi için erkek kılığına girip askere giden kızla aslında öldü sandığı babası cephede savaşıyor omuz omuza. Hatta Sıtkı Bey ona bir yakınlık hissediyor ama bunun e, çocuğu kızı olduğunu bilmiyor. En son Sıtkı Bey, yani Zekiye'nin babası e, yaralandığında Zekiye'nin kucağına düşüyor ve kızı olduğunu anlıyor. Böylece e, kızla babası birbirine kavuşuyor. Vatan yahut Silistre'de sürekli savaş e, konuları, sürekli hürriyet konuları, işte insanları böyle gaza getirme gibi sahneler vardır. O yüzden Namık Kemal yayınlandıktan sonra arkadaşlar e, sürgüne gönderilmiştir.
Celalettin Harzemşah, Akif Bey, Zavallı Çocuk, Gülnihal, Karabela. Yine Namık Kemal'in, güzel tamamdır. Yine Namık Kemal'in eserlerinden. Zavallı Çocuk'ta aile zoruyla görücü usulü evlenen bir kız ve sevgilisi için, sevgilisini kaybettiği için kendini intihar eden e, bir kişiden bahsediyor. Gülnihal'de de yine beş perdelik e, zulümden, işte paşaların, ağaların insanlara yaptığı zulümlerden bahseder arkadaşlar. Ahmet Vefik Paşa'ya geldiğimde ilk aklıma ne gelecek? Molière gelecek. Çünkü Ahmet Vefik Paşa Molière'den yaptığı çeviri, çevirileriyle değil mi tanınıyordu? Ee, Bursa'da ilk tiyatro binasını kurmuştu. Tiyatroyu hayatına adamıştı. Türkçülük akımının etkisindeydi arkadaşlar. Lehçe-i Osmaniye'de ne yapmış arkadaşlar? Türkçe sözcüklerle yabancı sözcükleri bir araya toplamış, gruplayarak. Secere-i Türkü'de de ne yapmış? Orta Asya tarihini anlatmış. Orta Asya tarihi. Eserleri önemli Ahmet Vefik Paşa'nın. Tabii bir Aşk, Zoraki Tabip, özellikle Zoraki Tabip, Zor Nikah, Melaki, Savruk, Kocalar Mektebi, Kadınlar Mektebi Ahmet Vefik Paşa'nın tiyatrolarından. Ama özellikle bana çeviriler dediğinde, Bursa dediğinde, ilk tiyatro binasını kuran insan dediğinde aklıma kim gelecek? Ahmet Vefik Paşa gelecek arkadaşlar. Bu, bu arada kağıdım bitti. O yüzden birdeki dersi Zoom'dan yapmak zorundayım. Yine buradan yapacaktım ama kağıdım kalmadı. E malum yasak var, kağıt alamadım. Direktör Ali Bey'e geldiğimde Ahmet Vefik Paşa'nın etkisindedir. Tanzimat Tiyatrosu'na büyük bir etkisi, katkısı olmuştur. Theodor Kasap'ın yaz, yaptığı, çıkardığı daha doğrusu. Theodor Kasap'ın çıkardığı bir dergi vardır. Ne dergisiydi o? Diyojen. İlk mizah dergisiydi değil mi? İlk mizah dergisinde yazılarını görüyoruz. Gedikpaşa Tiyatrosu'nda bu yazıları sergilenmiş, bu oyunları sergilenmiş arkadaşlar. Klasizm akımının etkisinde Kokana Yatıyor, Ayyar Hamza, Geveze Berber, Letafet onun tiyatro eserleri. Şu kısım tiyatro eserleri arkadaşlar. Kokana Yatıyor. Bakın kokana ne derler? Yaşlı kimseye derler ya. Kokana Yatıyor, Ayyar Hamza, Geveze Berber, Letafet. Bir de Seyahat Jurnali var. Çok önemli bir direktör Ali Bey'in gezi yazısı. Onu da unutmamam lazım. Seyahat Jurnali ünlü çünkü.
Abdülhak Hamit Tarhan'a geldiğimde yirmi bir tane arkadaşlar, artık Tanzimat döneminin ikinci kısmındayım bakın. Ee, Abdülhak Hamit Tarhan'ın yirmi bir tane tiyatro eseri var. İkinci dönemde tiyatro okunmak için yazılmıştı değil mi? Sahnelenmek için değildi. İşte Abdülhak Hamit Tarhan'ın da bu eserlerin hepsi okunmak için yazılmış arkadaşlar. Sahnelenmesi için yazmamış. Bu yüzden sahne tekniğine uygun değil. Sahneye e, uyarlanamıyor. Çünkü bir gün burada geçiyor, bir saat sonra burada geçiyor gibi düşün. Ha, okunmak için yazılmış, sahne tekniğine uygun değil. Shakespeare ve Corneille'den etkilenmiştir. Sabr ve Sebat ve İçli Kız onun tiyatro eserlerinden, bunları günlük yaşamdan almış konusunu. Sabr-ı Sebat'ta ve İçli Kız'da arkadaşlar ne yapmış? Günlük yaşamdan almış. Ama diğer eserlerini tarihten, işte e, yabancı toplumların nasıl yaşadığıyla ilgili yazmış onları da. Aruz'da yazılanlar var. Bir de hece ile yazılan eserleri var. Abdülhak Hamit Tarhan'ın tiyatro eserleri önemli. Geçen sene Namık Kemal'i sordu. Bence bu sene e, illa bir tiyatro soracaksa Abdülhak Hamit Tarhan'ın tiyatrolarından sorabilir arkadaşlar. Aruz'da yazılanlar var. Sardanapal, Eşber, Eşber önemli. Tezer, Tayfalar Geçidi, Yabancı Dostlar. Burada Sardanapal, Eşber e, diğerlerinden daha önemli, onu söyleyeyim. Hece ile yazdığı Nesteren çok önemli, Liberte önemli, e, Cununi Aşk önemli, Sabru Sebat ve İçli Kız da önemli eserlerinden, tiyatro eserlerinden ne yapmış? Bunları hece ile yazmış. Recaizade Mahmut Ekrem'e geldiğimde Afife Anjelik ilk romantik dramdır. Bakın bunun altını çiziyorum. Afife Anjelik adlı tiyatro oyunu ilk romantik dramdır. Bakın ilk romantik dram. Atala adlı bir oyunu vardır ki Türk Edebiyatı'nda ilk defa romandan tiyatroya çevrilmiştir. Bakın tekrar söylüyorum. Afife Anjelik ilk romantik dramdır. Atala ise Türk Edebiyatın, Edebiyatı'nda ilk defa roman arkadaşlar tiyatroya çevrilmiş. Yine çok önemli, çok bilen, çok yanılır önemli tiyatro eseri. Recaizade Mahmut Ekrem'in tiyatrosu dediğimde üç tane eser aklıma gelecek. Afife Anjelik, ilk romantik dram, Atala, Türk Edebiyatı'ndan romana çevri, şey, Türk Edebiyatı'nda romandan tiyatroya çevrilmiş ilk eser. Çok bilen çok yanılır, onun önemli tiyatro eseri. Şimdi diyeceksiniz ki hocam Tanzimat dönemini bu kadar işledik de Servet-i Fünun, Fecr-i Ati, Milli Edebiyatı nasıl bu kadar kısa aldık? Çünkü bu dönemde tiyatroya önem verilmemiş. Hatta durmuş arkadaşlar. Servet-i Fünun döneminde, Fecr-i Ati döneminde, Milli Edebiyat döneminde hiçbir ilerleme yok. Hiç önem verilmemiş. O yüzden sadece ufak ufak e, kişilerden bahsedeceğim size.
E, hiçbir önemli gelişme yok dedik. Sadece önemli yani e, tiyatro ile uğraşan Hüseyin Suat Yalçın karşıma çıkıyor Servet-i Fünun döneminde. Ama tiyatro hiç mi yazılmamış? Hayır, yazılmış. Sadece Tanzimat dönemi tiyatrosu sizin için daha önemli olacak. Körebe, Yalan, Küçük Beyler kimindi? Cenab Şahabettin'indi değil mi? Cenab Şahabettin. Kabus, Fare, Firuzan kimindi? Halit Ziya'nın da. Bunlar önemli. Bu ikisini bilmek zorundayım. Mehmet Rauf'un Sansar, Pençe, Cidal, Yağmurdan Doluya yine tiyatro eserleri ama Mehmet Rauf'un tiyatro eserleri çok da önemli değil. Nedim, Lale Devri, Faik Ali'nin, Faik Ali Ozansoy'un ama dediğim gibi karşınıza çok çıkmayacak arkadaşlar. Sadece toparlamak amacıyla ben bu dönemleri de verdim. Kirli Çamaşırlar, Ahirette Bir Gün, Devai Aşk, Yamalarda Hüseyin Suat Yalçın'ın eseri. Dediğim gibi Servet-i Fünun döneminde Tanzimat dönemi tiyatrosu gibi değil. Hiçbir gelişme yok. Tek tük yazmışlar. E, tiyatro hiç ileri gidememiş. Fecr-i Ati de tamamen gerilemiş zaten. Kimse yazmamış. Birkaç kişi hariç. Yakup Kadri'nin Veda ve Nirvana adlı eseri var. Kanun, Burgu, Çıkmaz Sokak, Kırk Mahfaza, Şahabettin Süleyman'ın çok zor kaynaklarda belki çıkar ama sınavda çıkmayacağına eminim arkadaşlar. E, Servet-i Fünun, Fecr-i Ati ve Milli Edebiyat döneminin tiyatrosu karşınıza çıkmayacak. Tiyatro çıkarsa Tanzimat dönemi tiyatrosundan çıkacak ve o kişiler, o kişilerin eserlerinden çıkacak. Hicranlar, Firar, Kösem Sultan, Ben, Tahsin Nahit'in Fecr-i Ati'de yazdığı tiyatrolar. Geldim hiç tanımadığınız iki kişi söyleyeceğim mesela. Milli Edebiyat dönemindeyim. Milli Edebiyat tiyatrosundayım. Müsahipzade Celal, e, o da Milli Dön- Edebiyat döneminde tiyatro yazarlarından. Neyi, hangi konuyu işlemiş? Osmanlı'nın dönemindeki ailedeki bozulmaları. Vallahi bir şey söyleyeyim mi bir de? Direkt videoyu silerim sonra. Bir çık, yani hemen çıkınca direkt YouTube kanalına girip bu videoyu sileceğim ki elinizde kanıt kalmasın diye. <laughs> Yok yok, sormuyorlar gerçekten. O, hani ama tiyatrosundan bahsediyorum. Çünkü bu dönemde tiyatroda önemli bir gelişme yok. Ee, bunlar çok ayrıntı bilgi, fazla ayrıntı bilgi. Yani sen Müsahipzade Celal'i hangi sınıfta gördün? Ya da işte İbnül Refik Ahmet Nuri'yi hangi şeyde derste gördün? Ama Müsahipzade Celal en azından kulağınızda bir kulak dolgunluğu olsun. Milli Edebiyat döneminde tiyatro yazıyor. Teknik yönden kusurlu ama dil olarak, üslubu olarak iyi. Türk Kızı, Köprüler, İstanbul Efendisi, Lale Devri gibi, Moda Çılgınları gibi eserleri var.
İbnür Refik Ahmet Nuri'ye geldim. O da yine Milli Edebiyat döneminde tiyatro yazarı. Hoşkadem Gebe, Alemdar, Sivrisinekler, Münevver'in Hasbihali, Gelin Kaynana, Gücü Gücü Yetene, Gücü Gücü Yetene, Kadın Tertibi, İbnür Refik Ahmet Nuri'nin tiyatro eserleri. Ama dediğim gibi sizin tiyatroya çalışacaksınız. Evet, bilin, e, bilmeyin demiyorum. Servet-i Fünun'da yine Cenab Şahabettin'in yazdığını, Halit Ziya'nın tiyatrolarını bilin arkadaşlar. Ama ve Milli Edebiyat tiyatrosuna o kadar kafa yormayın ezberlemekle. Ama Tanzimat dönemi tiyatrosunda e, tiyatro yazarlarının oyunlarını bilin. Ben burada bitiriyorum. E, yoklama alacak kişi yoklama alırsa sevinirim. Çok uzatmayacağım. E, bu hafta yine üç tane size video atacağım. Saat birde bir yarım saat var galiba. Bir de Zoom atıcı açacağım size. Zoom'dan yazım kurallarını tekrar edeceğiz arkadaşlar. Bir yoklama alın o ara. Bekliyorum. Katılım fena değildi ama yine de. Yani ben daha az olur diye düşünüyordum. Aldık mı yoklamayı? Tamamdır. Öpüyorum sizi. Saat birde görüşürüz o zaman. E, WhatsApp'tan link atacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.